Evet arkadaşlar. Şu anda Kocaeli Kartepe'deyiz. Benzinliğin şube adından baktım. Bir kahve ve çikolata arası verdim. Bu ikinci kayıttan sonraki ara. Hani demiştim ya bir sonrakini benzinlikte açarım artık diye. Motoru şöyle göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Hem bir montum kaskım havalansın. Bir motor da bir dinlensin. Gerçi çok sıkarak gelmedim ama gene de bir kendine gelsin, bir soğusun diye gölgeye çektim. Bir benzinimi fullledim. Bir elimi yüzümü yıkadım. Yol güzel gidiyor. <laughs> Geçen seneki gibi değil yani. İnşallah öyle olmayacak gibi duruyor hava anlamında. Geçen sene buralara kadar böyleydi. Buradan sonra çok fena yağmura yakalanmıştık. İzleyenler bilir. Biraz sıcaklamaya başladım açıkçası. Yine lastik basınçlarıma burada baktım. Yani olabildiğince sorunsuz gitmeye çalışıyorum. Çünkü böyle yerlerde bir de ustalığınız, motoru sök takınız yoksa ki bazı durumlarda varsa bile biliyorsunuz çok da işe yaramıyor. Olabildiğince sorunsuz gitmeye, motoru dinlemeye çalışıyorum. Buradan böyleydi. Başka ne söyleyebilirim hiç bilmiyorum. Yol güzel geçiyor ya. Yani o uzun yolun bazen sıkıştırmaları oluyor. Birazdan bir kayıt açacağım. Küçük hacimli motosikletin artıları ve eksileri diye birazdan kayıt açacağım. Orada görüşeceğiz. Yani anlatacağım sizlere görüştüğümüzde artıları ne, eksileri ne. Honda PCX'in 150'nin uzun yol performansı yeterli mi? Tatmin ediyor mu? 125 mi alsaydım? Keşke 250 ile mi yola çıksaydım? Bunları anlatacağım. Diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kara kaçan yol arkadaşım İnşallah beni yolda bırakmayacak. Güzel bir şekilde gideceğiz. Buradan şimdilik kaydı sona erdireyim. Yoldan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biz öyle indirelim. Arkamız müsait olunca yola gireceğiz. Evet. Karasu gidiş yolunun 3. bölümünden kısmından herkese tekrar merhaba. Sakarya il sınırına girdik. Az önce sağ tarafında Sapanca Gölü vardı. Sinyalsiz önüme kıran bir kamyon.
Size bu videoda, yani bu bölümde işte tam olarak bu ve benzeri şeyleri anlatacağımı söylemiştim benzinlikte. Şimdi küçük hacimli motosikletle, şimdi geçen sene Joymax'le geldiğimde nispeten tabii ki 250'lik daha ağır, daha geniş, daha yola oturan, daha kendini gösteren bir motor olduğu için onunla yolculuk yaptım ve şimdi PCX ile ondan ortalama işte bir 70-80 kilo daha hafif bir motorla, gücü daha düşük bir motorla aynı yol yaptığım zaman ister istemez kıyas yapabilmiş oldum. Şimdi artı yönleri, mesela şu an bakayım, az önce benzinlikte baktım, 2 litreye düşmüş, 2.0 100 kilometredeki yakıtım. Şehir için benim 2.3'tü. Evden çıktığımda 2.3'te çıktım. 80-90 aralığında, yer yer 100-110'a çıktığım zaman sollamalarda kullandığım gaz oldu. 90'ın üstüne çıkmadım yani, öyle söyleyeyim. Yolun %90'ı 90'la geldim. İnanılmaz az yakıyor. Yani bugün 100 kilometrede 2 litre demek. Siz bunu izlediğinizde, ben bunu yayına koyduğumda ne olur bilmiyorum ama kesinlikle çok güzel bir fiyat performans oranı diyebilirim. İkincisi, Honda PCX özelinde söylüyorum. Yani maşallah nazar değmesin. Kolay kolay arıza vermeyeceğini biliyorsunuz ya. Yoldaki güveni verse bile mesela işte hani şurada bir Kocaeli'nde, Sakarya'da bir yere girip ustasını çok rahat bulabileceğiniz bir motor, parçasını bulabileceğiniz motor. Yolda güven veriyor. Öncelikle zaten ustayı düşünmeden önce diyorsunuz ki ben bunun bakımını yaptım ettim. Bu arızalanmaz zaten, beni götürür. Yani Japonlarda öyle bir şey var. Videoda, çok eski videolarda bilir. Yamaha VR125 vardı. Benim kayınçoda. Biz onun yağını değiştirdiğimizde böyle yarım çay bardağından biraz fazla, hani bir çay bardağı bile değil, simsiyah yağ çıkmıştı ve motor hala gidiyordu yani. Japonların biraz öyle cefakar tarafı vardır. Yine PCX özelinde bir scooter olmasından dolayı saklama alanları, sele altı olsun, arka top case çanta olsun. Gerekirse baktınız sığmadı, çok ağır olmayan bir sosis çantayı bacak aranıza alma olsun. Yükleme konusunda kesinlikle sizi üzmüyor.
Artıları bunlardı. Eksileri, uzun yol için konforlu bir motor değil. Şu anda bende konfor sele var. Jel bu alttan cırcırtlanan. Yani konfor, monfor, jel ne yaparsan yap. Belli bir yerden sonra bir durup dinlenme isteği. Şu kalçanın üst kısmında bir kramp ağrısı. İşte bacağını uzatsam bile bir inip yürüme isteği uyandırıyor. Uzun yol odaklı değil. Güç olarak söylemiyorum bunu. Selenin konforu olarak söylüyorum. Güç olarak ise 150 cc, yani insan bir işte 100'leri 110'ları daha rahat bir çıkayım da elimdenin altında 120, 130'a 140'a çıkacak gaz olsun yer yer bekliyor. Ancak sınırınızı bilirsiniz. Motorun gücünü, çapını bilirsiniz. El alemle de yarışmazsınız. Gayet güzel bir şekilde böyle sağ şeritte 80-90 gideceğiniz yere dinlene dinlene motorda sıkmazsanız çok rahat gidersiniz. 150 cc yani şehir içine de şehir dışına da ideal olabilir. Kaldı ki bir söz var, çok affedersiniz, motor gitmez toto gider diye bir söz var. YouTube'da bir çocuk var hatta, İzmir'den Erzurum'a 50 cc ile gitti çocuk ya. Yani 125'likte iki arkadaş var yine, MX 125 uzun yol yazın çıkar. İki arkadaş bayağı böyle çadırını, kamp sandalyelerini, konservelerini göç taşır gibi yüklenip iki motor Antalya'ya falan gezmelere gittiler. İstanbul'a geri geldiler. İsmet Şanlı abi Falcon Meksiko 150 ile Avrupa turu yaptı adam. Yani motor gider. Sen gidebilir misin? Önemli olan o. Bir diğer dezavantajı, motor nispeten daha hafif olduğu için, bir de bu PCX 150'ler yeni kasalar gibi değil. Yere temas eden çapı daha ince, daha bisiklet gibi. Bir de bir tık daha yüksek. Yeni PCX'ler gibi değil. Yanınızdan bir kamyon geçtiğinde yüksek hızlarda zaten çok fazla güven vermiyor yüzün üstünde. Bir de yanınızdan öyle bir şey geçerse, mesela bakın, onun o rüzgarı yararak geçtiği şeyi deniz dalgası gibi düşünün. Görünmez bir dalgayı böyle bir alıyorsunuz o ivmelenmeyle. O yararak geçtiği rüzgar size vuruyor. Bu durumda da konumlanma ve yol takibi devreye giriyor.
Kesinlikle yolda şöyle gitmeyin bakın. Şöyle sağ teker izinden gördün mü? Şimdi benim bu bıraktığım bu yere kesin birisi girer. Ortadan gidiyorum abi. Sıkıştıran geçiyorsa geçsin. Ben bu hareketimle ne diyorum? Ben de bir taşıtım. Ben de senin gibi benzinle gidiyorum, vergi veriyorum. Ben de bir can taşıyorum. Bu da bir araç. Bu şerit benim hakkım arkadaş. He, çok laftan anlamaz insanlar olabiliyor. Az önce kamera kapalıyken Kocaeli'nde yaşadım. Mesela az önce böyle önümdeki kırmızı araba gibi trafik vardı. Arada o kadar mesafe bıraktım. Önü de tıkalı yani. Bassam yine orada fren yapmak zorunda kalacağım. Arkama giren bir tane servis minibüsü dağıt dağıt dağıt. Hadi sene hadi sene hadi sene. Hani kardeşim zaten önüm şey. Ha, öyle laftan anlamaz tipler için de yol verin artık gitsin. Konudan bağımsız Kocaeli'nde ciddi tedirginlikle geçtim. Yani bildiğiniz Hindistan trafiği gibi orada. Yani ki ben İstanbul trafiğinden geliyorum oraya, düşünün. Böyle iki şerit birden atlayan, oradan sola geçen, herkes böyle şey oynuyor sanki ya. Atari oyunu oynar gibi makasa girmeler. Otobüsler falan böyle sol şeritten birbirini solluyor. En soldan sağa böyle diye falan duruyor yani. Ne oluyoruz dedim arkadaş. Nereye düştük böyle? Kocaeli'nden çıkana kadar biraz tedirginlik yaşadım açıkçası. Dönelim konumuza. Bir diğer eksisi, sıkıştırılabiliyorsunuz yer yer. Az önce gerçi benzerini anlattım ancak o zaman da yol müsaitse geçin emniyet şeridine. Şöyle müsaitse. Tabii ki o geç hareketi bile önemli arkadaşlar. Bakın adama böyle böyle yaparsanız agresif değil. Geç, buyur. Hiçbir şekilde kimseyle zıtlaşmıyoruz. Adamlar arabada 4 kişi olur. Senin böyle iyi niyetli geç şu hareketini, sen bana nasıl öyle hareket yapıyorsun? Geç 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 diye açar camı. Hadi al başına belayı. Olabildiğince nazik oluyoruz. Tartışmadan kaçınıyoruz. Bak geçtikten sonra sinyal verdi, görüyor musun? Aferin. Maşallah sana.
Şuradan artık Adapazarı şehir merkezine girelim. Burada bir tane motor bayisi vardı. Bakayım bulabilirsem veya yolumun üstüne denk gelirse. TVS, CF motor mu bir şeyler bir şeyler vardı. Geçen sene geldiğimde gözüme çarpmıştı. Bir oraya girme niyetim var. Ya şimdi ya da dönüşte bilmiyorum. Bugün biraz da geç kaldım gideceğim yere. Bakalım orada çekebileceğimiz, sürebileceğimiz veya YouTube'da olmayan bir yine Türkiye'de ilk kupon motor düşürürsek, tabi bayinin de tavrı yani bunda önemli. Bakacağız. Sizler için Adapazarı'na video çekmeye <laughs> şaka şaka <laughs> geçiyordum. Yakalarsam çekerim arkadaşlar. Gimbal'ımı falan aldım bu arada. Olur da Karasu'da böyle ilginç bir motor bulursam sizler için çekeceğim yani. Ekipmanımla geliyorum bakın. Velhasıl konudan kopmayalım. Bu artı eksi olayı böyleydi. Artısı yakıtı, tekrar geçiyorum üstünden, ve depolama alanı. Scooter veya maxi scooter'la gidiyorsunuz. Eksisi belli bir gücün üzerinde gitmek isterseniz ya motoru sıkıştıracaksınız, boğacaksınız, canını alacaksınız. Ve limitlerinizin üzerinde sürmeye başladığınız zaman da işte o Barkın abinin o söylediği gerçekten o boru görüşü, tünel görüşü. İnsan gerçekten böyle nefes nefese bazen kaskın içinde bende de oluyor. <laughs> Adam sıkıştırıyor böyle beni, ben de kaçacağım ondan diye hırs yapıyorum bazen, yapmıyor değilim. Görüşüm kapanıyor böyle var ya, ışığı bile son anda gördüğüm oluyor. O yüzden limitlerimizin üzerinde sürmeye gerek yok arkadaşlar. Uzun uzun motorlara binelim. Şu vizörümü bir açayım da nefes alayım. Piştim. Yarın sıcaklar geliyormuş yine. Bu Afrika sıcaklarının ne o? Eyyamı Bahur mu? Öyle bir şey herhalde. Yanacağız arkadaşlar. Hava soğutmalı motor olan arkadaşlar dikkatli çıksın yola. Çünkü o sıcakları bilen bilir. Bayağı dışarıda böyle dev bir fön makinesi çalışıyor gibi asfalttan bir de yansıyor. Böyle var ya, bildiğin nefes alırken insanın içi yanar mı? Hani sıcak alıyorsunuz havayı. O durumda motor kendini nasıl soğutacak? Hadi sıvı soğutmalar nispeten yani, ki onlara da dikkat etsin diyelim. Kurye falan değilseniz kolay kolay çıkmayın arkadaşlar. RKS Küba Benelli. Aha. Bir girelim bakalım. Kolay gelsin. İstanbul'dan geliyorum, motor bayisi görünce bir durayım dedim.
Selamünaleyküm. İyi gelmiş New Light'lar falan.
Ne?
Yeni geldi herhalde bunlar.
Ne geldi yeni?
New Light'lar.
Var, geliyor gidiyor.
Var mı stokta? Stokta var mı New Light falan?
Sürekli döngülü pozisyondan sonra şoför getiriyor işte.
Ha. Blade'ler geldi mi?
Yok, onlar daha gelmedi.
Ha. RK, RKS, Cuba, Benelli. New Light'ı yakın zamanda sürdüm arkadaşlar. Onu da yayını açacağım. Prosunu. Oldu hayırlı işler cümleten. Allah'a emanetsiniz. İyi günler, sağ olun. Bakın R250'ler gelmiş, görüyor musunuz? Toplanacak bunlar da. Beyazı, siyahı. Hadi Allah'a emanet. Buraya da R250'ler gelmiş arkadaşlar. Buradaki motorların hepsini biz çektik ettik. Burada Hero var. SYM, Hero. Aa, Dragon 160 var mıdır acaba? Bir girelim bakalım. Karşıda da bir motorcu var. Burası buranın Mini Hasan Paşası galiba. Aa, kapalı. Ulan var be. He, Jetix bu. Önü boş mu? Ha, önü boş değil. Yansımadan boş görmüş. Dragon 160. Onlar ikinci el tamir, eski falan. Orası da aksesuarcı. Kask, eldiven vesaire. İyi, burada da bak orada mondiyalci var. Mondial'de çekebileceğimiz ne var? Strada var. O zaten çekildi ama onu zaten Acar motorda sorun olmadan çekeriz. Sıkıntı yok. Barış Beyler sağ olsun bize kolaylık sağlıyor o anlamda. Burada ona mesai harcamaya gerek yok.
Galiba bitti. Şurada bir motorcu mu var? Tamirci. Ama burada da bir şey var yani buranın. Güzel. Yani ulan motor aldık, ustayı nerede bulacağız demezsiniz yani. Evet. Sakarya şehir merkezine girdik, giriyoruz vesaire vesaire. Bakalım. Ben şimdilik videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Bu Karasu'ya geliş videomun 3. ve son kısmı olur. Büyük ihtimalle size böyle 10'ar 15'er dakikalık falan atarım. Tek parti 50 dakika falan atmam ilk zamanlar attığım gibi. Böyle çerezlik bir kahve içerken izlemelik videolar çıkar size de. Tüm bu videoları izlerken arkadaşlar bir like, abone ol, yorum falan. Şu oraları bir hallederseniz 10 saniyenizi alır, sizden ricam. Bizi bir şöyle elden ele bir keşfete düşürün lütfen. İstanbul'dan Sakarya'ya geldik. Adapazarı yolu zaten buradan sonra bir yerden sonra dalacağım. Full 50 kilometre düz basa basa gideceğim. Bütün asfaltı çekmeye gerek yok. Buralarda bitireyim ki size de sıkıcı olmasın artık daha fazla. Herkese Motosiklet Vizyonu kanalından iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.